Diş çekimli ortodontik tedavi nedir? Diş çekimli ortodontik tedavi bazı özel durumlarda çenelerinizden 1, 2 veya üstten 2, alttan 2 şeklinde tamamen tedavi planlamanıza göre karar verdiğimiz belli oranda dişlerin çekilerek geri kalan dişlerin çene üzerinde düzgün bir şekilde yerleştirilmesi için yaptığımız bir tedavi yöntemidir. Elbette bizler sağlıklı dişlerinizi çekme taraftarı değiliz. Diş çekimi yapmamız gereken bazı özel durumlar mevcuttur. Örneğin dişlerde çok fazla çapraşıklık varsa, dişler çene üzerine düzgün bir şekilde sığdırılamayacak durumdaysa, üst dişler veya alt dişler çok fırlak duruyorsa, hasta dudaklarını düzgün bir şekilde kapatmakta zorlanıyorsa veya da ameliyat olmak istemeyen hastalarda çeneler arası ilişkiyi kamufle etmek amaçlı diş çekimi yapabiliriz. En önemli nokta şu: diş çekilen yerlerdeki boşluklar kapanacak mı? Biz bu boşlukları diğer dişlerin desteğiyle düzgün bir sıralamanın ardından kapatıyoruz. Böylece çekilen dişlerin yerinde herhangi bir boşluk kalmamaktadır. Hastamızın üst çenesinde köpek dişlerinin hemen arka tarafında birer adet küçük azı dişi çekilmiştir. Bu boşluklar önce köpek dişlerinin geriye hareketi, ardından birbirine bağlı olan 4 dişin geriye alınmasıyla komple kapatılacaktır.